Merhaba arkadaşlar, Oradan Buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugünkü konumuz üzüntüden kurtulmanın yollarını anlatacağım. Şimdi üzüntünün kelime anlamı istenilen bir şeyin gerçekleşmemesinden ya da olması istenmeyen olaylardan doğan ruh tedirginliğidir demişler. El-Kindî ise üzüntü insanın sevdiği şeylerin elinden gitmesi veya yapmayı amaçladığı planların gerçekleşmemesinden dolayı ortaya çıkan ruhsal bir acıdır demiş ki çok doğru. Bütün isteklerimizi elde etmemiz veya kaybetmek istemediğimiz şeyleri elimizde tutmak imkansız. Buna Aristo'nun deyimiyle oluş ve bozoluş diyebiliriz. Bunu açayım daha iyi anlamanız için. Aristo der ki varlığın ezeli varlığa hakim olan genel yasasında değişim olduğunu ve bu değişimin en belirgin biçimde oluş ve bozoluş şeklinde sürüp gittiğini, bunun bir başlangıç ve sonunun bulunmadığını söyler. Yani tabiat kendini sürekli olarak oluş ve bozuluş şeklinde üretir. Her bozuluş bir oluşu, her oluşta bir bozuluşu meydana getirir. El-Kindî de der ki kainat içinde değişmezlik ve süreklilik bulunmaz. Değişmezlik ve süreklilik sadece ve zorunlu olarak bizim için gözlenebilmesi mümkün olan akıl dünyasında olur. Bu da şu, sevdiklerimizi kaybetmek, isteklerimizden yoksun kalmak istemiyorsak akıl aleminden seveceğimiz ve elde edeceğimiz şeyleri seçmeliyiz. O kadar doğru ki duygusal istekler, hazlar, arzular ne olursa olsun geçicidir. İstediğimiz şeye kavuştuktan sonra ilgimiz gider. Buna şöyle örnek vermek istiyorum. Psikanalizin kurucusu Freud Marta'ya aşık olur ve onunla nişanlanır. dört yıl süren bu nişanlık arifesinde Freud Marta'yı altı kez görmüş ama ona dört yüzün üstünde aşk mektubu yazmış. Yani Freud ölüyor aşkından. Neyse evleniyorlar. Freud'un ilgisi azalmaya başlıyor ve gidiyor Marta'nın kız kardeşi ile Marta'yı aldatıyor. Çok uç bir örnek değil. Freud istemiş, elde etmiş ve ilgisi bitmiş. Geçici duygulardan, arzulardan bir örnek. Yok olması kesin olan bir şeyin yakınlığına alıştıktan sonra o şey bir süre sonra yabancılaşır. Kavuşulduktan sonra da ilgisini kesersin. Bunun nedeni El-Kindi'ye göre herkese ait olan bir durumu kendimize özel kılmayı, bozulacak şeylerin bozulmamasını, elde edilen şeylerin değişmeden ve yok olmadan sürekli elde tutulmasını beklemek veya istemek, kainatta olmayan bir şeyi istemek demekmiş.
Kainatta olmayan bir şey istemek de var olmayan, hatta var olmayacak bir şey istemek anlamına gelir. Bunun sonucunda da istediği, arzu ettiği şey olmayınca mutsuzluk olur. Yani sonu gelecek şeyleri istemenin sonu mutsuzluktur der El-Kindî. Kısacası geçici nimetlerin elinden gitmesinden dolayı sürekli bir mutsuzluk yaşanır. Çünkü istediğimiz şeyler geçicidir. İbn Sina'nın da bu konuda düşüncesinden bahsetmek istiyorum. İbn Sînâ hüznün nefse dair bir sıkıntı olduğunu, aranılan ve istenileni elde edememekten, arzu edileni tüketmek ve kaybetmekten dolayı olduğunu ve aradıklarının tamamına erişebilen ve sevdiklerini kaybetmekten muhafaza edebilen kimsenin olmadığını söylemiş. Ne yazık ki döngü bu. Şimdi geçelim El-Kindi'ye göre üzüntüyü yenmenin yollarına. Birinci kural, ilk olarak yapılması gereken iş üzüntünün ne olduğuna dair doğru bir karara varmak. Şöyle ki üzüntü ya bizim yaptığımız ya da başkasının bize yaptığı bir olaydan kaynaklanır. Eğer sebep bizim yaptığımız bir iş ise o zaman bunun çözümü de bizi üzen o işi yapmayı bırakmaktır. Eğer bu işi yapmamak da bizim elimizde ve onu hala yapıyorsak bizi üzecek işi yine kendimiz yapıyoruz demektir. Özetlersem üzülmeyi istemediğimiz halde yapmayı istemediğimiz bir işi yapıyorsak istemediğimiz şeyi istiyoruz. Bu iş dediğim şeyi her şeye yorabilirsiniz. Örnek vereyim hatta, yalan söylemek sizi üzüyor ama sen üzülmek istemiyorsun. Üzüntüden kurtulmak istiyorsun lakin yalanı da bırakamıyorsun. İşte bu bir çelişki ve El-Kindî der ki çelişki akıldan yoksun insanların özelliğidir. Eğer bu durumda isek biz de akıldan yoksunuz anlamına gelir demiş. Peki üzüntümüz bizden başkasının yaptığı bir şey ise ne olacak? Eğer üzüntüyü önlemek bizim elimizde ise onu hemen engelleyerek bu duyguyu yaşamaktan uzaklaşabilirsiniz. Ama eğer üzüntüyü önlemek gibi bir durum söz konusu değilse o zaman da üzüntüyü oluşturacak nedenler ortaya çıkmadan endişeye kapılmamayı öğütler. Mesela gelecekle ilgili bir kaygı oluşturdunuz. İşte El-Kindî der ki bazen imkan olur da o üzüntüyü ya da sebebi ortadan kaldıracak bir güç onun gerçekleşerek bizi üzmesini durdurabilir. Ya da üzüntü kaynağı olan güç belki bizi üzmeyecek veya kaygılandığımız durum hiç olmayacak. Bilemiyoruz. Bu yüzden üzüntünün sebebi gerçekleşmeden üzülmek doğru değildir. Üzüntüye neden olacak durum olmadan üzülmek, olmamış bir olay için üzülmektir. Ki bu da aslında kendi kendimiz yüzünden üzülmüş oluruz. Kendi ruhumuza üzüntü yaşatmak demektir. Yani kendine zarar vermektir. Kendi ruhuna, nefsine zarar veren kimse de sadece kendine kötülük etmiş olur.
Ortaya çıkan bu davranışla ruhuna karşı acımasızca ve akılsızca davranmak anlamına gelir. Çünkü El-Kindî der ki bir insan başkasına zarar verdiğinde zalim olarak kabul edilir. Ancak bunu kendisine yapması bundan daha da kötüdür. İnsan bilerek kendisine asla zarar vermemelidir. Özetlersem üzüntüyü oluşturacak olayın gerçekleşmesinden önce üzülmek sebebi ortadan kaldırmaz. Bu yüzden olay gerçekleşmeden üzülmek saçmalıktır. Bana söylenilmiş bir madde, olmamış şeyleri düşünerek o kadar üzülüyorum ki ama üzüntü duygusu da geçici. Aslında dünyadaki her şey geçici. Bu yüzden bu üzüntümün süresini kısaltmak için de ya kafamı dağıtıyorum ya da meditasyon yapıyorum. Anda kalmaya çalışıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Gelelim ikinci kurala. Eski üzüntüleri ve acı veren hatıraları sürekli dile getirmemek ve hatırlayarak tekrar tekrar yaşamamak. Ayrıca başkalarının üzüntülerini görünce teselli hissetmek de kişinin kendi üzüntüsünü azaltır. Çok katıldığım bir konu. Daha önce yaşadığımız ama üstesinden gelmeyi başardığımız üzüntülerimizi yeniden gündeme getirerek hatırlamak bizi tekrardan üzüntüye sevk eder. Bir de sadece kendi üzüntümüzü düşünmek yerine başkalarının da üzüntülerini düşünerek avunmalıyız der El-Kindî. Yani kişinin geçmişte atlatmış olduğu olayları ve başkalarının deneyimleyip kurtulduğu üzüntüleri hatırlayıp kıyaslaması o kişi o anın kıymetinin farkına varmasını sağlar. Atlattığı olayların aslında gelip geçici olduğunun sonucuna varır. Şimdi geçelim üçüncü kurala. Kaybettiğimiz şeyleri başkaları da kaybetmiştir. Onların teselli bulması gibi biz de teselli bulmalıyız. Çünkü insanların yaşadıkları değerler ve olaylar birbirlerinin benzeridir. Şu an yaşadığınız ne sıkıntı var ise bu sıkıntıyı birçok insan da yaşadı veya yaşıyor. Bu insanların her biri bir şekilde kendilerini teselli etmenin yolunu bulmuşlar. Yani siz de yapabilirsiniz, siz de kendinizi teselli bulup üzüntünüzden kurtulabilirsiniz. Dördüncü kural, var olmak sorunları da ardından getirir. Bunu bilerek davranmak ve buna inanarak yaşamak üzüntüyü azaltır. Eğer başımıza hiçbir sıkıntı gelmesini istemiyorsak bu var olmak istemiyoruz anlamına gelir. Çünkü belalar, sıkıntılar bozulma özelliği olan şeylerin bozulmasından ortaya çıkar. Eğer bozulma olmasaydı varlık da olmazdı. Bu yüzden üzüntülerin olmamasını istemek tabiattaki oluş ve bozulma kanunların yok olmasını istemiş oluruz. Bu da olmayacak olanı istemek demektir. İmkansızı isteyen kimse de isteklerinden yoksun kalır. İsteklerinden yoksun kalmak da mutsuzluğu ardından getirir. İşte El-Kindî der ki bu yanlış isteklerin akılsız bir ısrarla gerçekleşmesini beklemekten hemen uzaklaşmalıyız.
Beşinci kural, herkesin sahip olabileceği şeyler insanlar için ortak değerlerdir. Ancak manevi iyilikler kişinin kendisine ait ve özeldir. Ortak değerlerin kaybı için değil, kişinin manevi değerleri için üzülmek mazur görülebilir. Şunu demek istiyor, bazı insanların kötü huyları var. Mesela doğal olarak sahip olacakları şeyleri elde etmesinler diye üzüntüye boğulan hasis sahibi insanlar gibi. Bunun yerine başkalarının elinde olmayan, sadece bizde olabilecek manevi iyiliklerin olmasını istemeliyiz diyor. Altıncı kural, bize verilenlerin Allah'ın, Tanrı'nın bir emaneti olduğu bilincinde olmak, onları kaybettiğimizde hissedilen üzüntünün az olmasını sağlar. Eğer bir Tanrı anlayışımız varsa elimizdeki her şey aslında Tanrı'nın bize sunduğu güzellik, armağan ve emanetidir. O yüzden emaneti bırakan onu istediği zaman geri alarak başka birine verme hakkına sahiptir. Bir şey kendisine emanet edildiğinde bunu kendi malı olmadığını kişi aklından çıkarmamalıdır. Emanet edilen malın kendisine ait olduğunu sanan kişi şükür yolundan ayrılmış demektir der El-Kindî. Altıncı kuralı bir ayetle taçlandırayım. Allah der ki bulduğunuza sevinmeyin, kaybettiğinize üzülmeyin. Bence çok doğru. Bazen anlayamıyoruz bizim için neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu gibi. Şimdi geçelim yedinci kurala. Kayıplara ve elden gidenlere üzülmek mecbur olsaydı hem sürekli üzülmemiz hem hiç üzülmememiz gerekirdi. Sokrates'ten bir hikayeyle bunu anlatayım. Bir gün Sokrates'e sorarlar, üzülmemeyi nasıl başarıyorsun diye. Sokrates de şöyle cevap verir. Çünkü kaybettiğim zaman üzüntüsünü çekeceğim şeye sahip olmuyorum der. Üzülmek istemeyen, sıkıntılarının az olmasını isteyen kişi ihtiyaçlarını azaltmalıdır. Aslında Tanrı hiçbir şeyi tabiatın ihtiyaçlarından yoksun bırakmamış. Tam tersi kendi kendine yetecek kadar yaratmış. Gördüğümüz, bildiğimiz bütün canlıların neye ihtiyaçları varsa yeme, içme, barınma ve diğerlerinin hepsi de yine çevremizde bulunmaktadır. Sapiens kitabında şundan bahseder. Günümüzde zengin toplumlardaki insanlar haftada kırk kırk beş saat, gelişmekte olan ülkeler haftada altmış seksen saat arası çalışıyorlar. Bugün dünyanın yaşamaya en uygun olmayan bölgelerinde ise haftada ortalama otuz beş kırk beş saat çalışıyorlar. Ama avcı toplayıcı zamanında insanlar üç günde bir avlanıyorlarmış ve toplama işine de günde üç altı saat ayırıyorlarmış. Buna ek olarak avcı toplayıcıların ev işleri daha azdı. Yıkanacak bulaşıkları, silinecek camları veya ödenecek faturaları yoktu. Günümüzde daha iyi besleniyoruz diyenlere ek olarak fosilleşmiş iskeletlere bakıyorlar ve avcı toplayıcıların açlık veya yetersiz beslenme yaşamadıklarını, daha sağlıklı, daha uzun boylu oldukları anlaşılıyor. Diyeceksiniz ki otuz kırk yaşına kadar yaşam süreleri vardı. Evet, ama bu da yüksek oranda çocuk ölümleriyle alakalıymış. Çünkü avcı toplayıcılar düzenli olarak farklı gıdalarla besleniyordu. Kahvaltıda dut, mantar, öğlen Meyve, kaplumbağa, akşam tavşan, yabani soğan menüleri vardı. Yani bir sonraki gün ne yiyecekleri belli değildi. Bu çeşitlilik de avcı toplayıcıların tüm gerekli besinleri almasını mümkün kıldı. Konumuza dönersek insanlar bütün canlıların efendisi olduğunu zannetmesi, aşırılığının dozunu kaçırmalarını sağladı. Bu da insanın daha olgun olması yerine gün geçtikçe cahilleşmesinin, kabalaşmasının, bencilleşmesinin önünü açtı. Teknoloji gelişiyor ama benim fikrimce insanlar da aynı şekilde geriye gidiyor. Hatta bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir grup insan gemiyle yola çıkmış. Kaptan gidilecek yere gelince gemiyi bağlamış. Geminin kaptanı onları sahildeki yüksek bir yere götürmüş. İnsanlar bazı ihtiyaçlarını karşılasınlar diye. Bir grup yolcu gittikleri yerdeki çiçeklerin, süslerin etkisiyle ormanda dolaşmışlar. İhtiyaçlarını almadan elleri boş bir şekilde gemiye binmişler. Başka bir grup ise gözlerin gördükleri karşısında büyülenmiş ve gözlerini alan her şeyi almak için çırpınıp durmuşlar. İşte meyveler, taşlar, solup gidecek çiçekler falan her şeyi yanlarına alarak gemide kendilerine itiş kakış bir yer bulabilmişler. Tabii gereksiz aldıkları bu eşyalar diğer insanların rahatını kaçırmış. Artı olarak kendi rahatları daha da çok kaçmış. Çünkü aldıkları değerli taşların kaybolmaması ve ellerinden gitmemesi için sürekli tetikte bekliyorlarmış. Onları korumak adına türlü türlü düşünceler üretmekten başka bir şey düşünemez olmuşlar. Diğer bir grup ise bu mükemmel kara parçasından etkilenip gemiye binmeyi unutmuşlar. Bu grup ormanda ilerledikçe, derinliklere gittikçe tehlikeli hayvanları, sesleri, dikenleri görünce büyük hayal kırıklığına uğrayıp hepsi de bu tehlikeli ormandan perperişan şekilde kurtularak ve yanlarına bir iki şey alarak gemiye binmişler. Bu perişan halleri onları yolculuk boyunca terk etmemiş. Yani sıkıntılı bir şekilde yolculuğa devam etmişler. Başka bir grup ise ormanın derinliklerine o kadar dalmışlar ki ormandan çıkamamışlar. Gemiyi de kaçırmışlar. Kimini yırtıcılar parçalamış, kimi bataklıklarda boğulmuş. Aç gözlükleri yüzünden bu hale düşmüşler. Gemiye fazla yükle binenlerin bazıları bütün bu yüklerini denize atmak zorunda kalmışlar. Çünkü hiç rahat ve huzurları kalmamış. Elleri tamamen bomboş kalmış. Ne ihtiyaçları ellerindeydi ne de huzurları. O yükleri elde ederken ruhlarını yordukları gibi bedenlerini de yormuşlar. Bu yorgunluk onları bir süre sonra hasta etmiş. Ölen bile olmuş. Bunlardan biraz daha iyi durumda olanlar ise evlerine elleri boş dönmüşler ama hasta olmamışlar. Daha iyileri ise sadece ihtiyaçlarını alarak evlerine hem maddi hem manevi kazançlarla dönmüşler.
Hikayenin özeti şu: bizi gerçeklikten alıkoyarak meşgul eden şey sonunda üzüntü kaynağı olarak hayatımızı işgal eder. Kaybedilme ihtimali olan bütün isteklerde musibet, geçici olan her şeyde acı ve keder, imkansız olanı beklemekte üzüntü ve dert, her güzelliğin sonunda bir korku vardır. Bu yüzden bir insanın nefsi kendi varlığına ait olmayan şeylerle kendini meşgul ediyorsa onun ebedi hayatı yıkılır. Üstelik bitecek olan sonlu dünya hayatı da sürekli dert, sıkıntı ve üzüntü içinde geçer. Ruh ve beden hastalıkları çoğalır, acıları da dinmez. Sekizinci kural, elinde kalanlarla teselli olmak ve onların değerini anlamak üzüntüyü azaltır. Eğer bir şeyi kaybettiysek veya mahrum kalmış isek elimizde kalan akli ve hisse dair nimetleri düşünmeliyiz. Sizi mutlu eden kişilerle veya olaylarla, faaliyetlerle teselli bulabilirsiniz. Dokuzuncu kural, maddi kazançlar kayıp beklentisini çoğaltırken maddi kazançsızlık da kayıp beklentisini ve üzüntüsünü ortadan kaldırır. Bizler maddi kazançlar elde ettikçe aslında bu şeyler için kayıp beklentisi içine gireriz. Ama maddi kazançları elimizden çıkarırsak o zaman böyle bir kayıp beklentisi de taşıyamayız ve böylece kayıp yaşandığında bir üzüntü içinde olmayız. Ve bu düşünce tarzını benimsersek üzüntüyü azaltmış oluruz. Kendi varlığının dışında kalan şeyleri kazanmak peşinde koşmayan kişi, kralları köle haline getiren güce, bütün kötülüklerin ve acıların nedeni olan öfke ve şehvet güçlerine hakim olur. Öfke ve aşırı istek güçleri kötü etkilerini bir insan üzerinde gösteremiyorsa artık bu duyguların o insan üzerinde hakimiyeti yoktur der El-Kindî. El-Kindî ilk İslam filozofudur. Einstein'ın izafiyet teoremini ortaya atan ilk kişidir. Müthiş bir alimdir. Benim de çok sevdiğim bir filozoftur. Üzüntü ile yazdıklarını da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım yararı olmuştur. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcastimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.